Hadi hadi çabuk ol. Oyalanma hadi hadi. Hadi diyoruz.
Yedi numara, yemek arabasını karşıla. Anlaşıldı. Vardiya değişiminde tip toplantısı yapılacak. Yeni ekip elemanlarıyla tanışılacak. Anlaşıldı. Murat'ın gelmesi için bir emir var. Katılım
Kim o?
M K C.
Ne olur bir haber vardı.
Sende yok mu?
Hiçbir şey. Tayfun'un profiline bakıyorum. Sonra o parayı teslim ettiği ölü bulunan adamın profiline bakıyorum. Aralarında bir tane ortak nokta yok. Adam Suriye'de, Irak'ta, Libya'da müteahhit. Tayfun desen zaten o da İstanbul'da, Kıbrıs'ta yasa dışı bahisçi.
Adamlar çok profesyonel. İz bırakmıyorlar, bir şey çıkmayacak.
Ya nereden bir şey çıkacak o zaman? Zaman geçiyor, Barca çürüyor.
Araştırıyoruz.
Ama hiçbir şey bulamıyoruz.
Bak Ela, sabah sabah senin canını sıkmaya gelmedim. Sende bir şey var mı yok mu diye öğrenmeye geldim. Belli ki yok.
Ya tamam, benim biraz sinirlerim bozuldu galiba. Geçsene.
Ya çıkmam lazım.
Müsteşardan bir şey çıkmadı mı? Barca'yı bu işe bulaştıran onlar, bulamıyorlar mı onu?
Kimse kimseye bir şey bulaştırmadı Ela. Bak eğer birbirimizi suçlayacaksak bu olayın içinden hiç çıkamayacağız.
Hayır, Barca onlar yüzünden bir haftadır kayıp.
Tamam Ela, belli ki sen yorgunsun ve dinlenmen lazım. Tamam mı? O yüzden sen dinlen, sonra konuşuruz biz. Hadi.
M K C'ye bizden bahsetmeyecek kadar akıllı olduğunuzu düşünüyoruz. Kararınızı verin. on dakika sonra sizi gelip alacağız. Barca yaşasın istiyorsanız bize bir isim vermek zorundasınız.
Neyse ki bu gece aramızdan birini daha yolcu etmek zorunda kalmayacağız. Nevin Hanım gerçekten izini kaybetmeyi başarmış.
Yönetim kurulunu bugün topluyorum efendim. Kayıp altınları holdingimin kasasından tazmin edeceğim.
Gerek yok Nevin Hanım. Yapılanmamızın sizin şahsi parasına ihtiyacı yok.
Bana kızgın olduğunuzun farkındayım. Özel görüşmek isterim.
Eğer size gerçekten kızgın olsaydım, bugün burada olmazdınız. Sadece bir takım sorunlar yaşamaya alışkın değilim ben.
Tuhaf bir durum var. Polisten bazı bilgilere ulaştım. Ele geçirilen altınlar emniyete teslim edilmemiş.
Nasıl yani?
Envanterde olmadığı gibi operasyonda altından da bahsetmiyorlar.
Yani polisler saklayıp zimmete mi geçirdiler demek istiyorsunuz?
Bu M K C komiser. Alışılmamış zenginmiş. Paranın kaynağı belli değil. Daha önceki organize operasyonlarından kendine gizlice bir şeyler aldığı konuşuluyor. Aynı durumda karşı karşıya olabiliriz.
Altın konusu kapanmıştır.
Emredin, nerede tuttuğunu öğrenip geri aldırayım.
Hayır dedim. Selim Bey, sınırda petrol hattında küçük bir patlama organize edebilir miyiz bugün?
Tabii ki. Sıkıntı yaşamayız.
Güzel. Petrol fiyatını biraz yükseltelim. Cevat Bey, siz de stoktaki varilleri dolaşıma koyun. Altın gider, petrol gelir. Burası Orta Doğu. Tonlarca para kazanmanın yolu var.
Beni arayın altınlarla ilgili.
Sen buraları sevdin galiba. Bu aralar çok geziyorsun.
Bir şey mi lazım? Yardımcı olalım.
Lazım.
Ha?
Geçen buradan bir taksiye bindim. otuz dört sıfır beş. Onun şoförünü tanıyor musunuz?
Niye? Hoşuna gidecek bir şey mi yaptın?
Ne diyorsun lan sen? Doğru konuş.
Sen bir geçsene şuraya.
Bıraksana, ne yapıyorsun? Ne yapacaksın he? Ne yapacaksın?
Sen ne kullanıyorsun bakayım? Bir desene.
Bunu kullanıyorum olur mu? Ha?
Fayans ya fayans, fayans. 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 Ha ha ha! Ha ha! Eyvallah. Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.